Fehmi Koru, fehmi koru nokta com. Davutoğlu işte bunu yapmamalıydı. Son açıklaması iyi hazırlanmış manifestosunun etkisini sildi süpürdü. Yeni parti oluşturmak üzere yola çıkan Ahmet Davutoğlu daha ilk günden hata yapmaya başladı. Davutoğlu vaktiyle bakanlık, genel başkanlık ve başbakanlık görevlerini üstlendiği AK Parti ile kendisi arasındaki farklılaşmayı anlamamızı sağlayan kapsamlı bir metinle birkaç ay önce kamuoyu önüne çıkmıştı. Uzun bir metindi bu. Konuya merakla yaklaşan pek çok kişinin okuduğunu bile sanmadığım on beş sayfalık bir metin. Bir manifesto. Okuyanlar veya içeriği hakkında bilgi sahibi olanlar o çıkışı önemsemişlerdi. Şimdi ise daha farklı bir Davutoğlu var kamuoyunun karşısında. Bu yeni Davutoğlu, kendisinin başbakan olduğu dönemin bir bölümünde yanlış şeyler yaşandığını, bunlarla ilgili defterlerin açılması durumunda bazı kişilerin insanların yüzüne bakamayacağını söylüyor. Defterlerde ne yazıldığını bilmiyoruz, söylemiyor çünkü. Ancak terörle mücadele konusunda ve iki tarih arasında olan bitenlerle ilgili olduğunu belirtiyor. İnsan içine çıkamazlar. En iyisi ne dediğini kendi ifadelerinden aktarmak. Terörle mücadele defterleri açılırsa birçok insan insan yüzüne çıkamaz. Gelin hafızanızı bir yoklayın. İleride Türkiye Cumhuriyeti tarihi yazıldığı zaman eminim en kritik dönemlerden birkaç aydan biri yedi Haziran iki bin on beş ile bir Kasım iki bin on beş arasındaki dönem olarak yazılacaktır. yedi Haziran iki bin on beş tarihinde genel seçim yapılmış, o seçimde iki bin ikiden beri ilk kez AK Parti meclis çoğunluğunu kaybetmişti. bir Kasım iki bin on beşte ise o ilk seçim yenilendi ve AK Parti oyunu yüzde elliye yaklaştırdı. Tabi arada anayasa gereği yapılması gerekenler bir tarafa bırakıldı ve meclis çoğunluğunu kaybettiği için hükümeti tek başına kuramaz hale geldiği halde AK Parti hükümeti yerinde kalmaya devam etti. Ahmet Davutoğlu'nun başbakanlığındaki bir hükümet. İki tarih o döneme işaret ediyor. Terörle mücadele konusunda neler yaşandığını da biliyoruz doğal olarak. O dönemde daha önce barış süreci adıyla Kürt sorunu adı verilmiş sorunun çözümü için başlatılmış siyasi bir açılımdan vazgeçilmesini getiren bir dizi olay yaşandı. Terör eylemleri zirveye çıktı, bu da AK Parti'nin dilini ve uygulamalarını etkiledi. Bunlar bilinen şeyler. Ancak Davutoğlu'nun konuya ilişkin sözleri aynı dönemde kapalı kapılar arkasında görünen ve bilinenin ötesinde bir şeyler yaşandığını akla getiriyor. Belli ki o dönemde yaşananlarla ilgili notlar tutmuş Davutoğlu. Onları anılarına saklamak yerine şimdi dillendirmeyi tercih etmiş bulunuyor. Nitekim yukarıda alıntıladığım cümleleri duyulur duyulmaz, konuya ilgi duyan pek çok kalem erbabından o sözlerle neler kastettiğine dair bir dizi, çoğu birbirinden farklı senaryo okumaya başladık. İnsan içine çıkamayacak veya insan yüzüne bakamayacak kişiler acaba kim ola? O iki tarih, yedi Haziran'la bir Kasım iki bin on beş arasındaki dönemi en kritik tarih yapan ne olabilir? Türkiye Cumhuriyeti tarihi yazılırken yazarlar o sırada yaşanan kritik olayları nasıl öğrenecekler de yazacaklar? Kendisi de siyaset bilimi ve tarih konularında eserler vermiş bir akademisyen olduğuna göre Merakları bu kadar tahrik eden cümlelerinin dinleyenler üzerinde uyandıracağı etkiyi hesap etmiş olmalıdır Davutoğlu. Ne amaçlamış olabilir öyle bir çıkış yapmakla? İlk çıkışı olan on beş sayfalık manifestoyla neyi amaçladığı belliydi eski başbakanın. Halen üyesi olduğu AK Parti ile arasında meydana gelmiş farklılaşmayı duyurmak ve yoksa parti mi kuracak merakında olanlara hiç değilse galiba dedirtmek. Anlaşılabilen hedefler bunlar. Özellikle yeni bir parti oluşturma amacıyla kolları sıvayan bir kişi için. Ali Babacan'sa benzer bir farklılaşma üzerine kurucusu olduğu partisinden istifa eden Ali Babacan da onunki kadar uzun olmasa da kamuoyuna ben varım sonucu çıkartılabilen mesajlar veriyor. Her ikisinin geçmiş parti bağları ve aynı hükümetler içerisinde sorumluluk taşımaları sebebiyle bir araya gelmeliler düşüncesinde olanların varlığı biliniyor. Tek bir partide buluşulsun isteyenler arasında Davutoğlu'nun kendisi de var. Babacan ve kendisiyle birlikte hareket edenlerse ondan uzak durmayı yeğliyor. Herhalde Ali Babacan'ın neden öyle davrandığı Ahmet Davutoğlu'nun sorunlu son çıkışından sonra daha iyi anlaşılmıştır. Davutoğlu'nun derdinin kişisel bir hesaplaşma olduğu belli. Kendisinin göreve getirilmesini, partinin genel başkanlığıyla başbakanlığın önüne sunulmasını hakkı olarak görüyor ve bir süre sonra aniden genel başkanlıkla birlikte başbakanlığın da elinden alınmasını içine sindiremiyor. İçeriği bir tarafa, son çıkışının üslubu tam da bunu dışa vuruyor. Oysa Babacan ve kendisiyle birlikte hareket edenler, ülkenin karşı karşıya kaldığı sorunlara çözümler üretebilmek, daha iyi ve daha çağdaş bir yönetişim anlayışını siyaset alanına taşımak ve ülke yönetimine talip olmak amacındalar ve baştan itibaren bunu vurguluyorlar. Bu farklı yaklaşımlara bakıldığında neden farklı çatılar sorusunun cevabı kolayca alınabiliyor. İki girişim birbirinden çok farklı hedeflere sahip de ondan. Acaba üstü kapalı sözlerini açacak ve defterlerde yazılı notlarını kamuoyuyla paylaşacak mı Ahmet Davutoğlu? Yoksa ileride Türkiye Cumhuriyeti tarihini yazacaklara malzeme sağlamak gibi bir niyeti de yok ve o sözler bir yerlere mesaj olsun diye mi söylendi? İyi de neyin mesajı? Gereksiz bir çıkış ve büyük bir siyasi hata.